Şuradan da gördüğünüz gibi anlatacağımı anlamışsınızdır. Artık gördüm. Şurada da görünüyor. Arkadaşlar benim burada on Robux'um vardı. Ben on Robux'umu bunlara harcadım. Evet. Eğer bunun böyle durmasını istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ama eğer böyle durmamasını istiyorsanız böyle durmasını istiyorsanız bir dakika. Böyle durmasını istiyorsanız yorumlara iki yazın. Evet, biraz şaşırabilirsiniz. Kıskanmanız için yapmıyorum. Sadece de soru soruyorum. Özür dilerim, ben bunların hepsini Please, Please Donate'den aldım. Bu oyundan aldım. Bayağı bir kişi bana donate dedi. Yani oradan Robux'u kazandım. Bu kadar. İşte bu o Robux'umla da bu eşyaları aldım. Mesela bakıyoruz. Bence böyle güzel, güzel gözüküyor. Ben pek fazla beğenmedim gibi ama neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.